Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Hayırlı günleriniz olsun evimize, bahçemize hoş geldiniz. Rabia'nın kanalına hoş geldiniz. Rabiş'in. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi bizleri soracak olursanız biz iyiyiz, hamdolsun. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Rabbim sizlere de af, afiyet, sağlık, sıhhat versin. Her şeyden önemlisi sağlık. Sağlık olmadı mı hiçbir şey olmuyor. Bunu unutmayın. Bahçemize tekrar tekrar hoş geldiniz. Ben bugün düner, bugün değil düner bahçemizi tertemiz ettim. Yani tertemiz değil de otlardan anca ırıdebildim. Şöyle Kayracığım video çekiyor bugün. Bugün pazar. Tatil, çocuklar da evde. Yavaş yavaş çek anneciğim videomuzu. Bahçemizi göster. Sarımsağımı suladım. Gündüzleri sıcak oluyor. Akşam da soğuk oluyor. Şöyle ben de Kayra'nın yanına geçeyim. Nasıl video çektiğine bakayım. Sarımsağımızı da suladık öylece. Burayı ben Allah nasip ederse sürdüreceğim inşallah. İmkan olursa bakalım. O yüzden hazırladım. Rabiş bugün ne iş görecek? Bahçeyi dün yer temizlediği için. Sürdüreceğim için motor buradan geçecek, şuradan. Şöyle geçeceği için mecburen bu çıtlığı buradan kaldırmam lazım. Kayracığım güzel çek anne. Bu çıtlığı buradan kaldıracağım. Bunu nereye götüreceğim? Kendi bahçeme gömeceğim ben bunu. Kışın çıkarıp yiyor biz bunu. Şunlar da söktüğüm çıtlıklar. Bakın hele maşallah. Bunlar köklü çıtlık. Bunları bilen var mı? Ben bilmiyorum da siz biliyor musunuz? Yani biz biliyoruz da. Siz bunun nasıl bir çıtlık olduğunu biliyor musunuz? Acı, zehir gibi burası. Bazen de tatlı da oluyor da. Çok faydası var. Her şeye çok faydası varmış bunun. Şekeri düşürme özelliği varmış. Zaten yeşillik faydalıdır biliyorsunuz. Kırmayın bunu. İçi de bembeyaz. Şöyle. Aman kıyamıyorum da kırmaya. Böyle incesinden kırayım. Şöyle. Bunları ben söktüm. Ondan sonra eve gittim. El arabası getirdim. Kayra'yı da çağırdım. Gel oğlum dedim. Çıtlık çek sökeceğim. Çıtlığı çek. Tamam anne dedi işte. Bunları böyle el arabama koyayım.
Öl daha iyi olur.
Neyle? Şöyle bakın bir.
Kayracığım da inşallah iyi iyi videolar çeker size. Ben de burada soğan da çıkmış Kayra.
Al anne.
Yok anne, mincik lazım değil ki. Lazım olunca alalım. Sürdürmedik daha. Daha duruyor. Şöyle çıtlıklarımızı da göstereyim. Nasıl imrendim ben bari. Bak hele nasıl iyi iyi maşallah maşallah. Yersek inşallah. Toprağa gömeceğim, soğuk almayacak. Zaten soğuk almıyor. Hiçbir şey olmamış. Üstüne o kadar kırağa düştü. Hiçbir şey olmadı.
Şuradan şey mi var anne?
Annem ne?
Şunlar ne?
O maydanoz, azıcık maydanoz kaldıydı. Onu almadıydım da onu da alacağım herhalde. Bilmiyorum ya da almazsam da sökerik ya. Yeni sene bir daha ekerik Allah nasip ederse.
İnsan niye ek ya?
He, ben şöyle sokayım. Şuralar pek ince. Şunlar var ya dıl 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 dıl. Dıl dıl da olsa sökülecek yani. Bu işin başına vardı. Kayra zıplama yerinde. Bismillahirrahmanirrahim. Size de göstereyim. Şöyle. Suladım burayı da. Çıkmaz diye.
Kokundan alıyorsun değil mi?
He. Onun için zor oluyor işte sökmesi.
Ben ne yapayım mı?
Ayaklarında dondu dondu. Gittim de çorap giydim. Çorap yoktu ayağımda. Şöyle sökelim. Bakın hele. Vay. Hayatım kapımın önünde bahçe var ya. Oraya şey diyeceğim ben bunu gömeceğim. Buradan çıkaracağım. Orada bahçeye ekmiyorum çok gölge olduğu için. Buraya ekiyorum. Burada yetiyor. Artıyor bile çok şükür. Yememize yetiyor. Turşumuza, malzemelerimize, her şeyimize yetiyor. Bol bol amat yiyor. Eşinen, dostuna. İpiden belli videoda çekemiyordum bu arada. Vallahi benim vaktim vaktim mi olmuyor bilmiyorum anam. Hiçbir vakitte bulamıyorum. İyice çekiyor çekiyor çok izleniyor ondan sonra bir izlenmeler düşüveriyor. Neyse her şeyin hayırlısı olsun. Takıntı yapmadı zaten onu da. Burayı da çek anneciğim. Şöyle ablaların teyzelerin görsün. Bacılarımız hepsi görsün.
Oh. Abu esneyin, uykun mu geldi?
Hı.
Hı?
Hı hı.
Bu nasıl böyle bir çıtlığımış? Videoya da güzel bir başlık atarız. Bol bol <laughs> izlersiniz. Okul olduğu gün Kayra nasıl geç kalkıyor? Kalkmayı istemiyor. Anne beş dakikada, annem annem beş dakikada, üç dakikada, bir dakikada diye yalvarıyor. Okul olmadım da sekize gelmeden kalkıyor. Hafta sonu günler daha erken kalktı. Bugün de bir ayrı erken kalktı. Baktım öyle kalkmış, televizyona bakıyor. Sonra acıkıncık geliyor bizim yanımıza. Anne acıktım, anne acıktım. Ben de zobanın kuleklerinden doldurdum kuvalarını. Yakmadık da. Öyle duruyor. Eve gidecek. Yakacak, bir kayfelti yapacak. O zaman ben bu çıtlığımı sokayım. Ondan sonra e, gömüm aşama, aşamasında göstereyim. Şöyle bir çukur kazacak. Çukura gömeceğim inşallah.
Çukur ben kazarım.
Kayra pek sever. Böhüncük. Ben kahvaltıyı hazırlayandır Kayra'm gider kazar. Kazı işleri <laughs> Kayra'dan sorulur. Bahçeyi aynı fare gibi her yanı delik deşik gidiyor. Elinde bir keser, oyun çıkarıyor onlarla.
Okulda da yapıyor.
İyi yapıyorsun. Öğretmen bir şey demiyor mu?
Yok ki. Görmüyorlar.
Görmüyor mu?
Evet.
Vallahi kameralar görür. <laughs> Kameralar görür. Öğretmen görmüyorsa. Heh.
Elimize ağaç alıyor.
He.
Öyle kazıyor.
Ben çıtlığımı sokayım da sen de güzelce al bir kaz. Olur mu?
Çok derin kazıyorum.
Burnun kulağını tutma. Sabaha kadar açıkta yatıyor. Ev ıcık cıcak oluyor. Çekip durma la bundan. Gitsin. Ne örün ayıp onlar. O ne ya?
Hmm.
Soba yaktın mı ev sıcak oluyor. Üstünde ne varsa atıyor. Evet bacılarım, bunlar da pazara götürdüğüm kabaklar. sekiz taneydi. altı tane kaldı. iki tanesini eltim satmış dükkanda. Biliyorsunuz onun gözleme dükkanı var. Eltimin. Kaynım gelin. sekiz taneydi. iki tanesi satılmış işte. Daha adam da parasını da vermemiş. Ne zaman verir bilmiyorum. Kilosunu beş liradan vermiş. Bunları da getirdik. Burada duruyor. İşte gel malımı al deyince almıyorlar. Şu da şöyle çıtlığımız, bir araba dolusu.
Hep söktün değil mi?
Ne annem?
Çıkmıyor söktüm.
He söktüm işte, hepsi bu işte. Bir araba dolusu çıtlık.
Götüreyim mi?
Dur götüreceksin anneciğim.
Hadi sür bakalım. Ee, Kayra sen bunu sür.
Tamam.
Şuralarda göstereyim. Şurada yakacaklar hep aldım içeriye. Şu çamlar kaldı sadece. Bu çamlar da bilmiyorum ne zamana kurur, ne zamana kurumaz. Hiçbir bilgim yok. Şöyle. Hayatı bayağı topladım. Kurye niye ortaya attın ya annem?
Anne ben alırım, alacağım.
Gazelleri de dökülüyor. Ağacın güzelliğine bakın hele nasıl da güzel olmuş. Ben süpürdükçe o dökülmeye devam ediyor. Bitene kadar öyle devam edecek. Dur bakalım. Kayra diyor ki ben kazdım anneye diyor. Ne kadar derinlikte yer kazmış bakalım bir. Bu da bahçemiz. Buradaki bahçe. Şöyle gösterelim. Abam. Oğlum ta buraya niye kazdın?
Ne bileyim.
Bura olur mu la?
Olmaz mı?
Olmaz.
Yeniden mi kazayım?
Kayra'nın kazdığı yer. Bura olmaz. Hem burası sert.
Yok hayatta hiç, hiç sert değil burası.
Yumuşak mı?
He bak.
Icık daha kazalım o zaman.
Kazayım mı? Kene ama anne bak taş var.
Bak hele bir araba çıktı oraya sığar mı, üst üstünde çürür o.
Ama genişleteyim mi?
He genişlet. Genişlet bakalım. Suyu neyim kolay verir. Daha içine üstüne kovalar nasıl dökecek ara ara. Her zaman değil de on on beş güne bir.
Ben her zaman dökerim. <laughs>
Oğlum ben de seni şu oraya kazacaksın sandım. Şurayı diyordum.
Burası daha iyi yani.
Şu tenikenin yanına neyim kazı verelim diyordum. Şu boya tenikesinin kovasının.
Geçen sene oraya kazıydık ha.
He yine kazardık. Burada dalımızda da ne duruyor?
Orada hala duruyor. Çıtlık.
Gitti çıtlık hiç ekmedik daha bu sene ektik.
Yok bir tane de maydanoz e, e, gömdüydük ya.
<laughs> Maydanoz gömdüydük ediyor. Maydanoz gömmedik. Pırasa gömdüydük.
İşte pırasa gömdüydük ya.
Kaç tane ayva var? Haydi hep beraber sayalım.
Geçen gün ben tadına baktım.
dört, beş, he.
Tatlı değil.
Ha, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ayvamız var.
Turp gibi eşki.
Geçen sene dal dartmıyordu. Videolarımıza da bakabilirsiniz. Geçen seneki videomuza. Ayva videomuza. Ee, ne kadar çıktı? Götürdüm pazara, onu da sattıydım bayağı. Ee, çok çıktı ya. Vallahi beş altı kuva çıktıydı. Yalan olmasın da unuttum geçmiş günde. Böyle bacılarım işte. Kış geliyor. Yine her güzelliğin sonu. Gerçi çirkin değil. Çok güzel görüntü var. Bakın hele şu görüntüye. Pek güzel.
Ağaçlar yapraklarını tıpır tıpır birer birer döküyor. Ben bu bahçeyi ekmiyorum. Niye ekmiyorum? Çok gölge burası. Şu evin gölgesi tamamen buraya düşüyor. Ağaçların gölgesi de şu tarafta oluyor zaten. Bu sene nasip olursa bakalım ya. Belki de ekerim. Çok değil de sadece ee, biber, bir de salatalık için. Ev sahibim çok seviyor biberinden salatalığı. Kendi yani normalde yemeği de değil de bahçeden toplamayı seviyor. Gel pis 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 pis.
Anne yeter mi? Anne.
Gel kızım gel.
Anne. İçindeki toprağı alayım.
Ben kazayım biraz da.
Dur dur, içindeki toprağı alayım da. Öyle kalsın.
Biraz ben kazayım annem, çekil.
Anne dur dur.
İyi kurek yok mu oğlum? Kurek getirdiydim ben.
Bu benim krem.
Kayra oyun çıkarıyor. Kazdığından değil de. Gel pisi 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 pisi. Gel. Gel kız. Aman.
Çilli.
Çilli gel. Gel çilli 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 çilli. Hey. Hey. Acıktın mı? Acıktın mı? Aman. Acıktım diyor. He. Sana ses vereceğim yavlan. Ses vereceğim yavlan. Tabi.
Her şeyimi alıyor ki.
He, verirken yine miyavlar. Karnı doydum yine miyavlar. Geliyordur bağlım. Şöyle yakından göstereyim. Bu bizim kedi değil. Bize geliyor. Ekmek verdikçe geldi. Ve devamlı geliyor artık. Karnını doyurup geri gidiyor. Ney? Ney? He? Hani? Şşt. Arı. He, o ne ya? Nasıl şımardın? Nasıl şımardın? Bir de tutulsa hiç tutulmuyor.
Yo bazen tutuluyor.
Nerede lan? Nasıl çirkinleştirdi üstünü başını? Hah, sen ne örüyorsun ya? Şu ayvayı yeni mi koparttın?
Yo.
Nereden gelmiş bu ayva?
Hmm.
Allah Allah.
Hocanın çocuklar yapmış olabilir.
Bizim bahçeye. Bizim ayva mı ki? Ama bizimki daha iri. Bizim değildir. O zaman ben videomu kapatayım. Ya da sonlandırayım. Şurayı bir kazayım.
Anne.
Annem.
Anne. E, şey e, sonlandırmıyor hemen.
Heh. Sonlandırmayak.
Evet.
Ha, bu videomuz böyle atalım değil mi?
Yo öyle değil.
Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Benim kazdığım yere gayet de sığardı anne.
Nasıl sığacak annem?
Sığardı.
İyi, nasıl sığacak?
Ben sığdırırdım.
Daha var ama içinde.
Bunu da içine koyacağım ya.
Ha.
Eldivenin şuralar tutmuyor ki elimi.
Şey derim de bunu da yapalım da kahvaltı kahvaltı hazırlayalım. Değil mi?
Kim hazırlayacak? Hı?
Ablam. Ya da sen. Ya da ben.
Hazırlayayım anlarım. <laughs>
<laughs>
İki götüreyim de evde yiyeyim bari yemeğin yanında.
Ben de bir tane yumurta pişireyim.
Heh.
He.
Şunları da öyle eve götüreyim. Evde yiyelim bari maşallah.
Ben yumurta pişirmeyi öğrendim. <laughs>
Heh. Bunu böyle koymuyor, hem acısı gidiyor. Pırasayı da böyle yaparız biz. Pırasası olanlar.
Galiba hala oraya gömdük ya.
Oğlum durur mu? Demin ben yine sordum da.
İçinde var herhalde.
Durur mu? Çürür.
Çürür mü?
dört beş ay fazla durur mu? Çürüyor tabi.
Nasıl çürüyor?
Normal çürüyor.
Karıncalar mı yiyor?
İki dakika benim konuşayım, ondan sonra sen konuş, tamam mı?
Tamam.
Pırasası olanlar, bahçesinde pırasası olanlar böyle gömsün. Bir gram acısı kalmıyor. Hem de bembeyaz oluyor, çıtır çıtır oluyor. Biz pırasayı da böyle yaparız. Aynı bu şekilde. Bu şekil. Şimdi pırasa yok çünkü ekmedim, stillemedim, ekmedim. O yüzden
Anne, bugün de buraların yapraklarını temizleyek mi?
annem.
İyi.
Bismillahirrahmanirrahim. Yapla, yapraklar vallahi döküldükçe dökülüyor Kayra.
Temizleyelim.
Şöyle bakalım annem inşallah. Hayatı süpürmekle inanın o sandım. Durmadan durmadan gazeller döküldükçe ben süpürüyorum, döküldükçe ben süpürüyorum.
Anne, o zaman bütün yaprakları dökelim.
Yola yazık, kendi dökülmesi lazım.
Ha.
Vurdun mu o da canlı ya. Canı acır annem.
<coughs> Elhamdülillah.
Yarakum Allah.
Yerhakumullah.
Yehdina ve yehdikumullah.
Yehdina ve yehdikumullah.
Ha, aferin.
Sonra üstüne bir su dökecek, sonra da gidecek eve. Değil mi?
Hı hı. Arabayı bir çekeyim.
Aman bu da kalmış.
Tamam anne. Oldu oldu anne.
Düşeceğim toprağı çok olsun Kayra.
Niye?
Topraklı iyi olur. Pek derin yapmadın ya zaten. Yapma oğlum.
Ben de üstüne kürlüyorum.
Bir dursan dursan elinde kamerayla.
<laughs>
Vay. Dinamanın suyu buraya kadar gelir mi?
Gelir. Ben getireyim mi?
Getirelim bir de suyunu tutalım.
<laughs>
Çilli çilli dursun.
Bir de ağaçlar sulayayım.
Ağaçlar artık suyunu çekti. İstemez su.
Neden?
Suyunu çekince su ister mi?
Su çekmek ne?
Yani susamıyorlar. Bari pamuk gibi toprak.
Bak ben sana ettim ya. Biraz yumuşak değil. Değil mi?
Hı hı.
Ben iyi yer seçmeyi biliyorum.
Heh, tamam. Ay yoruldum. Suyu da getireyim dinamanın suyunu. Bir su tutayım. Ondan sonra azar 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 canımız istedikçe şuradan kazar kazar yerik. Allah nasip ederse. İnanın çok yoruluyorum ben bu aralar. Hiç halim yok.
Ben de.
İnsanın canı hiçbir şey istemez mi? Hiçbir şey canım istemiyor. Çilli. Ne? O zaman ben şu malzemelerimi götüreyim. Suyumuzu getirelim. Hadi Kayra. Evet bacılarım, bir videonun daha sonuna geldik. Şöyle videoyu sonlandırmadan şurayı nasıl suladığımızı görün. Dinamayı açtık da hortumu. Şöyle hortumu şuradan kırılmış. O da hep boş akıyor. Şöyle suluyor. Şuraya mahsus orayı derin açtım. Niye derin açtım? Buraya su doldukça o oradan alsın suyunu diye. Böyle bacılarım, yapmak isteyenler pırasayı, çıtlığı böyle yapabilir. Çıtlığı normal çıtlığı yapılmıyor ama koklu çıtlık olduğu için bunlar böyle oluyor. Ne bozuluyor, ne çürüyor, ne bir şey oluyor. beş altı ay boyunca saklayabiliyorsunuz. Baharın bile söküp yiyorsunuz bahçeler ekilirken.
Çok mu toprak attık ki Kayra?
Birazcık çok atmış anne.
Yo yo üstünü çok çittik. Üstüne şey değmez mi ki? Yağmur yaş. Aman.
Çok acı.
Hayır öyle değil. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Yerhakumallah.
Elhamdülillah.
Sen onu demeyeceksin. Yehdina ve yehdikumullah diyeceksin.
Yehdina ve Allah.
O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu şöyle döndüreyim. Hepinize en güzeline emanet ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşürük inşallah. Eve doğru gidiyorum. Dinamayı kapatacağım. Şöyle gideyim. Dinamamızı da kapatayım. Siz de videomuzu izlemeye başlayın hemen. Bugün pazar, saat burada sabah on buçuk. Ee, on buçuk. Siz ne zaman izlersiniz? on bir buçukta bir saat sonra izlemeye başlarsınız. O zaman size iyi seyirler. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı atmayı unutmayın. Şuradan dinamayı da kapatayım. Kayra kapatıyorum dinamayı. Dur anne diyor. Eminem de uyandı. Kahvaltı yapacak şimdi inşallah. Çay koydun mu? Kovalarım falan hazır. Doldurdum hep. Şöyle. Bilmiyorum vallahi şöyle döndürdüm işte telefonu. O zaman hoşça kalın. Kanalımızda kalın. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah. Hadi yorumlarda, yorumlarda görüşürüz. Ben kahvaltı yaparken siz de bana yorumlara dönün.